Selam, Etheria Restart için hazırlamış olduğum rehber serisinin ilk bölümüne hoş geldin. Bu bölümde oyunu tanıtıp neden PvP bir oyun olmasına rağmen aşırı free to play dostu olduğunu düşündüğümden bahsederken free to play oyuncular için de bence en optimal başlangıç rehberini sizlere sunacağım. Rehbere başlamadan önce kısaca kendimden bahsetmek isterim ki neden rehberime güvenebileceğinize dair kafanızda bir fikir oluşsun. Oyunu erken gelişim aşamalarından beri takip edip ikinci ve üçüncü kapalı beta testte deneyimledim. Bununla birlikte üçüncü kapalı beta testte PvP arenada ilk 50'ye, son açık beta testinde de aktif olarak 27. sıradayım ve yükselmeye devam ediyorum. Özellikle rekabet etmeyi seviyorum ve bu yolda edindiğim bilgileri diğer oyunculara paylaşmaktan çekinmiyorum. Şimdi hiç bilmeyenler için Etheria Restart'ı basitçe özetlemek gerekirse Etheria sıra tabanlı combat yapısına sahip aşırı free to play dostu PvE ve PvP oyun modlarının bulunduğu bir gacha oyunu. Evet, bu kurmuş olduğum cümlede PvP ve free to play yan yana, bunun kulağa çok ütopik geldiğinin farkındayım. Kafanızdaki soru işaretlerini gidermek için gelin oyunun neden free to play dostu olduğunu elimden geldiğince açıklayayım. Öncelikle oyunda Rate Up karakter banner'ından bahsetmek istiyorum. Pity 100 günümüz standartı olan 80'den bir tık fazla ancak burada %50 durumu yok. Direkt Rate Up banner'ından SSR karakter çıkardığınızda %100 Rate Up karakteri geliyor. Buna ek olarak yeni gelen karakter direkt olarak standart banner'a ekleniyor. Ancak Rate Up banner ve standart banner bakiyesi ortak olduğundan eğer Rate Up'taki karakteri istiyorsanız karakterin banner'ını atmanız daha doğru olacaktır. Bunun haricinde oyunda bir silah banner'ı bulunmuyor. Direkt olarak silahları, daha doğrusu bu oyundaki ismi ile shell'leri belli bir oyun modundan elde ediyorsunuz. Karakter kopyalarına da bu oyunda ihtiyacınız yok. Günümüzde çoğu gacha'da ki sanırım hepsinde karakterin yetenek kitini tam verimlilikte kullanabilmeniz için karakterden birkaç tane çıkarmanız gerekiyor. Bu oyunda böyle bir şey söz konusu değil. Karakterlerin kopyalarını elde ettiğinizde basic stat artışı elde ediyorsunuz. Eğer hardcore PvP yapıyorsanız tabii ki bu önemli ancak dürüst olalım. %5 atak, defans, HP buff'ı mı daha OP yoksa karakteri A5 yaptığınızda hasarınızı %800 arttıran saçma pasifler mi? Bunun haricinde oyundaki çoğu SR karakter metada oldukça iyi konumda. Öyle ki çoğu içeriğin en iyi takım dizilimlerinde en az 2 tane SR karakter bulunuyor. Bununla birlikte free to play takım dizimleri hakkında ilerleyen günlerde bir rehber daha paylaşacağım. Standart banner hakkında konuşurken Dark ve Light elementleri hakkında konuşmak da lazım. Standart banner'da temel SSR karakterleri çıkarma oranı %0.75 iken Light ya da Dark, kısaca LD SSR çıkarma ihtimali %0.25. Bunun temel nedeni Dark ve Light elementler diğer elementlerden olumsuz etkilenmiyor. Oyunda bir LD banner bulunuyor ancak bu banner diğer bannerlara göre çok daha pahalı ve şimdilik bu banner'a yönelmek bence çok mantıklı değil. Buraya kadar izlediysen oyuna karşı bir merakın var demektir.
Tam bu noktada videonun altına bir beğeni ve yorum bırakarak beni ücretsiz olarak destekleyebilir ve içeriklerimin daha fazla oyuncuya yardım etmesini sağlayabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Bu noktada reroll'dan bahsetmek mantıklı olacaktır. Ben bu metni yazarken tarih 24 Mayıs, güncel yamada reroll atılabiliyor. Ben reroll atan birisi olmadığım için bunun hakkında başka bir kaynak bulmanız gerekmekte. Reroll atarken hangi karakter mantıklı diye soracak olursanız benim size şiddetle tavsiye ettiğim karakter Tiamat olacaktır. Eğer Tiamat'ı istemiyorsanız da Lili'ye de göz atabilirsiniz. Şimdi oyunun gacha sistemini kavradığınıza göre gelin temel başlangıç rehberinden devam edelim. Rehberin detaylarına inmeden önce bilmeniz gereken temel şeylerden bahsedelim. Oyundaki temel modları oynamak için diğer gacha oyunlarından bildiğimiz enerji sistemi burada da gerekli ve oyundaki adı Stability. Contentler genel olarak 10 Stability istiyor ve enerjinizi yani stabilitenizin cap'i 110'da kalıyor. Günde 10 defa 60 kristal karşılığında stabilitenizi yenileyebiliyorsunuz. Bunun harici çeşitli etkinlik ve ilk tamamlama ödüllerinden de mental stabilizatör elde edeceksiniz. Bunları kullandığınızda da 100 stability yeniliyor ve 10 cap havuzuna dahil değil. Aşırı casual oynuyorsanız yapmanıza gerek yok. Lakin benim tavsiyem free to play oynuyorsanız bile günde en az 2-3 defa, mümkünse 10 defa kristal harcayarak stabilitenizi yenileyin. Çünkü bu oyunda yeni içeriklerin kilidini açmak için hesap seviyenizin belli noktalara gelmesi gerekiyor. Eğer ki bunu erkenden yaparsanız hesabınız çok erken aşamada güçlenecektir ve böylece yeni gelen zor içerikleri de kilidini erkenden açıp daha da güçlenebilirsiniz. Özellikle PvP yapacaksanız bunu bir anlamda düşünmenizi tavsiye ederim. Az önce bahsetmiş olduğum 40 summon'da Targeted SSR alabileceğiniz bir banner sizi karşılayacak. Benim size bu konudaki tavsiyem önce standart banner'dan bir SSR çıkartın. Daha sonra seçici banner'a geçin. Böylece aynı karakterin kopyasını alma ihtimalinden kurtulmuş oluyorsunuz. Oyun hakkında temel bir fikriniz olduğu için erken aşamada güçlenmenize olanak sağlayabilecek iki şeyden bahsetmek istiyorum. İlki, bu oyunda aktif bir content yaparken arka planda AFK bir şekilde başka bir content yapabiliyorsunuz. Bu önemli bir detay. Size çok fazla zaman kazandıracak. Peki bizim oyunun en erken aşamalarındaki temel amacımız nedir? Temel amacımız oyunun ilk gününde level cap'i seviye 17 olacağı için ikinci gün resetinden önce, tabi bu oyunun çıkış saatine de bağlı bir şey. Ancak eğer oyunun reset saati okey bir noktadaysa amacımız ilk noktada 17. seviyeye ulaşabilmek ve bunu yaparken maksimum verimi alabilmek. İlk günde benim size tavsiyem sürekli olarak arka planda karakter XP'si farmlayın. Buna oldukça ihtiyacınız olacak çünkü bu oyundaki karakterlere yıldız atlatabiliyorsunuz. Bu SR'lar için de geçerli, SSR'lar için de geçerli ve her yıldız atlattığınız karakter daha fazla temel stat alıyor ancak leveli sıfırlanıyor. Böylece gitgide güçlenebiliyorlar. Maksimum karakter seviyesi de 6 yıldız yaptığınızda şu anlık 50'de sınırlı. Bu yüzden benim size tavsiyem arka planda sürekli olarak karakter seviye kartı kasın. Aktif olarak ise shell ve modül farmına başlayın. Parantez açalım. Shell boyundaki silahlar, modüllerde boyundaki artifactler. İlk artifact farmınız Terramation olacak. Bu boss aslında kolay ama ufak bir tavsiye vermek gerekirse sol taraftaki yancının HP'si daha düşük. Sağ taraftaki ise çok tank. O yüzden sağdakini öldürmeye çalışmayın. Soldakini kesip direkt olarak ortaya, yani ana boss'a odaklanın. Bunun haricinde burasını rahatlatmak için SR karakterlerden birisi olan Dorothy ve Chaiki'yi kesinlikle kasmanızı öneririm. Chaiki'yi belli durumlarda Saniye ile değiştirebilirsiniz ama bu konuda zaten bir video yapacağım için çok detaya inmiyorum. Burada oyunun bu noktasında kullanacağınız temel DPS artifact setini farmlayacaksınız. Mümkün mertebe ilk gün bir yıldız dahi olsa hard 3'ü temizlemeye çalışın. Bu mümkün olabilir, mümkün olmayabilir. Çok kolay bir şey değil ancak doğru yapıldığında ulaşılabiliyor. Bu konuda zaten detaylı bir rehber hazırlayacağım. Öte yandan az önce bahsettiğim gibi bu tür oyunlarda speed, yani hız çok önemli ve oyunun en iyi hız seti de aslında ikinci boss olan Doki Doki'den çıkıyor. Doki Doki'yi daha kolay kesebilmek için yine Chaiki ve bir başka SR karakter olan Kraken'e ihtiyacımız var. Kraken alan CC atabildiği için çok çok verimli olacaktır. Ek olarak Tiamat Doki Doki oyun modunda da bizim ana taşıyıcı rolümüzü üstlenecek. Hazır birkaç SR karakterden bahsederken oyunun bize vermiş olduğu ücretsiz SSR ve SR karakterlerden de bahsetmek istiyorum. Lian adında SSR bir DPS karakter verecek. Karakter endgame'de de okey bir noktada şu an için, yani yatırım yapabilirsiniz. Uzun vadede yapmış olduğunuz yatırımın verimsiz olduğunu düşünüyorsanız oyunda bir etkinlik var. Etkinlikte karakterinizin statlarını sıfırlayabilir ve harcamış olduğunuz tüm kaynağı geri alabiliyorsunuz. Benim size tavsiyem Lian'a bunu harcamayın çünkü Lian uzun bir süre sizin ana taşıyıcı rolünüzü üstlenecek. Bunun haricinde iki tane ücretsiz aldığınız SR karaktere de değinelim. İlk olarak Gray. Gray oyunda sub DPS, main DPS inanılmaz yüksek hasarlar çıkartabiliyorsunuz. Bununla birlikte tüm takıma crit buff'ı verirken rakibe de defans azaltma uyguluyor. Bazı takımların ana slotlarında yer alıyor kendisi. Bir diğer ücretsiz karakter de Dorothy adında bir healer. Daha iyi healer'lar var ancak oyunun 7. gününde ücretsiz bir şekilde SSR olan Lin Kuei'yi alacağımız için Lin Kuei'yi alana kadar Dorothy'yi tutabilirsiniz. Daha sonra Dorothy'yi sıfırlayıp oradaki materyallerinizle Lin Kuei'yi güçlendirebilirsiniz. Her ne kadar bu konularda çok daha detaylı videolar yapacak olsam da şu an için bahsetmek istediğim bir diğer SR karakter Marvel. Marvel oyunun PvE içeriklerinde değil daha çok PvP üzerine kurulu. Ancak bana soracak olursanız PvP'deki oyundaki en güçlü karakterler de belki de en başta geliyor. Kesinlikle bir göz atmanızı öneririm. Karakter hakkında zaten detaylı bir videoyu da çok yakın bir zamanda sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, bununla birlikte Etheria Restart için hazırlamış olduğum rehber serisinin ilk bölümünün sonuna geldik. Düşüncelerinizi, rehber hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Halihazırda Discord'da değilseniz oraya da beklerim. Seviliyorsunuz.